Vallahi yaktın beni.
Affedersiniz dostum merhabalar. Ben kuaför Elif. Kafe sokağında iş yerim var. Elimde 3 adet zarf var. İki tanesi olumlu bir tanesi olumsuz. Katılmak ister misiniz?
Ne var?
Bir tanesinin içerisinde 2000 TL para ödülü, diğerinin içerisinde saç sakal cilt bakımı hediye, sonuncusunun içinde de maalesef saçınızı sıfıra vurmak var. Katılmak isterseniz eğer zarflarını seçtireyim. Katılmak ister misiniz? Peki o zaman buyurun. En soldakini sen aldın, ortadakini sen aldın. Açalım zarfları.
Şöyle göstereyim ben 2000 TL'mi kazandım.
Arkadaşın 2000 TL para ödülü.
Amına koyayım şansım.
Bir gösterir misin? Kanka yapacak bir şey yok. Sen şöyle 2000 TL'ni veririm. Say istersen be.
Ben bir sayayım.
Aga cayabiliyor muyuz?
Kesiyoruz. Yapacak bir şey yok. Kanka başlıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşın parayı kazandı. Sen de saçlar gidecek.
Vallahi yaktın beni.
Kanka ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka bir şey düşünemiyorum şu an ya. Ben o kadar düzgün çıkacak ki.
Sağlık olsun artık. Yapacak bir şey yok. Kanka ben senin şöyle bir tane fotoğrafını da çekeyim.
Aga.
Arkadaşlar bu arada çevreyi de temiz <laughs> bırakıyoruz. Siz de katılmak için hesabımızı.